Benim Filistin diye bir meselem var. Çünkü çocuklar öldürülüyor. Hastaneler bombalanıyor. Okullar bombalanıyor. Herkes sağ elini havaya kaldırsın. Buna, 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 dur diyoruz. İsrail'i lanetliyoruz. Savaşı hak kazanacak. Çocuklar kazanacak. Çocuklar kazanacak. İsrail gark olacak. Yaşasın Filistin. Yaşasın Gazze. Yaşasın Filistin. Yaşasın Gazze. Alkış Gazze Filistinli çocuklara. Hepinize, Borsa İstanbul hepinize teşekkür ediyorum. Borsa İstanbul önünüzde saygıyla eğiliyorum. Bir kere daha alkış Filistin'e.
Sonra dümdüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra dümdüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Umut, yanına git. Bir dakika, ben deyince.
Vurulup ömrünün ilkbaharında, kadından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilkbaharında, kadından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında Bir sabah gelecek kardan ayrılık.
Ellerinde kapan var, gözlerinde kan var. Tanklar kan kusarken onlar korkmuyorlar. Kalplerinde iman, yüzlerinde tebessüm var. On, onlardan şerefli kim var? Bana söyleyin. Daha beş çocuk şehit oldu. Bu öyle el uyuyan Müslüman. İkinci ne olur sence? Cennet hak edenler onlardır bence. Mülteci kamplarında öksüz yetim çocuklar, oyuncaklar belli işte, silahlar ve bombalar. Şefkate muhtaç iken mutluluktan bir haber. Değişmeyen iki şey var, bir çocuk ve bir kanser. Üstünde entarisi, elinde ise ekmeği, farz edilmiş kendine, zulüm ile baş etmeyi. Otuz metre duvarında şimşek olup çarparız. Siz hepiniz unutsanız da biz hepimiz anlarız.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehir çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim Ulu Nebi'nin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hep şehrin nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminden yoksunum tek ve tenhayım. Rüzgar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür, Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu.
Çünkü ben insanım. Benim Filistin diye bir meselem var. Çünkü ben Müslümanım. Değerli öğretmenim, sevgili, sevgili arkadaşlarım, tarihin sayfalarında kapkaranlık bir sayfa ekleniyor bugünlerde. Gazze başlığıyla. Gazze'de daha yürümeyi öğrenmeden ölmeyi öğreniyor bebekler. Gazze'de açlıktan, susuzluktan gözyaşlarına boğuluyor çocuklar. Gazze'de evladının kokusuna dayanamadan onları toprağa veriyor anneler babalar. Gazze'de hastaneler bombalanıyor. Okullar bombalanıyor. Zalim İsrail terör nöbeti tarafından iki senedir. Dayanamıyorum. Kalmayacağım. Kalmayacağım.
Olacağız inşallah. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz. Öyle bir güçlü olacağız ki zalimler bizden korkup zulmedemeyecekler. Mazlumlar başları sıkıştığında yardımı bizden isteyecekler ve biz tarihimiz boyunca yaptığımız gibi yine bunu Allah için yapacağız. Başka milletlerin, memleketlerin yaptığı gibi madenlere çökmek için, yeraltı kaynaklarına çökmek için yapmayacağız. Her daim zalimin karşısında, mazlumun yanında Allah için duracağız. Dilerim Rabbim bugünleri bize göstersin. Amin deyin. Amin. Dilerim Allah bugünleri bize göstersin. Amin. Allah bize zalime dur diyecek, mazluma hakkıyla yardım edecek güç ve kudret versin. Bunun için bizlere dürüst ve çalışkan olmayı, bir ve beraber olmayı nasip et Allah. Evet, Allah razı olsun, dualarınız kabul olsun.